Babam hem Almanya hem de Türkiye'den emekli. Türkiye'de evleri, arsası var, kira alıyor. Türkiye'deki evlerden al, e, kira alıyor dedi. Almanya bu mülkiyetlerden vergi talep edebiliyor mu? Bu otomatik mi?
Yüzde yüz.
Evet.
Ee, ana fikir şu.
Yani. Evet.
Ee, aklınızda yavaş yavaş inşallah sileceğiz.
Hı hı.
Sosyal yardım alanı iflas edeni ilgilendiriyor gibi saçma sapan, nereden öğrendiğinizi, kafanıza nereden yer ettiğini bilmediğimiz yanlış bir bilgi var.
Hı hı.
Her birinizin e, dünyanın neresinde malınız olursa, dolayısıyla Türkiye'de de bir malınız var ise eğer, buradaki mal varlığının vergilerini Türkiye'dekinin daha doğrusu Almanya'ya ödemeniz bekleniyor.
Evet.
Kanunen böyle. Türkiye'de bir kira geliriniz varsa kira gelirini gelir olarak bildireceksiniz. Vergisini de Almanya'ya ödeyeceksiniz bekleniyor. Ee, bir ticari işletmeniz varsa, bir e, şirket ortaklığınız varsa, dolmuşunuz, minibüsünüz, fındık tarlanız, fıstık tarlanız, pamuk tarlanız, buğday tarlanız, buralardan gelirleriniz varsa bir liraysa bir lira, yüz liraysa yüz lira, bunların vergilerini de bana ödeyeceksiniz diyor. Arsalarınız değerlendi, değer artışı kazancı elde ettiniz.
Evet.
Bunları da bildirmeniz bekleniyor. Dolayısıyla bu işte sadece Almanya'ya özgü değil, yanlış anlaşılmasın. Sorular Almanya'dan geldiği için.
Evet.
Belçika, Hollanda, e, e, Avusturya, Fransa, Almanya, İngiltere ve şey e, diğer ülkelerde aslında Danimarka, evet kuzey ülkeleri de böyle.
Evet. Avusturya, Fransa, beş, beş ülke, beş, altı, diğer Danimarka falan. Evet, evet, evet.
Benim bildiğim Finlandiya'da aynı zamanda vatandaşı bile olmuş olsan e, çok erken vatandaşlıktan da çıkarabiliyorlar.
Atıyorlar.
Yani ben Finlandiyalı bir avukatla konuşmuştum ki güvenirim.
Hı hı.
E, hani çalıştığı birim nedeniyle de bu işi çok iyi biliyor. E, o şeydi, bir sıkıntıydı yani.
Peki benim merak ettiğim bir e, durum var. E, mesela diyelim ki buradaki çok büyük şirketlerimiz var ya hani bizim.
Hı hı.
Televizyonlara böyle reklamlar verenler falan hani.
Hı hı hı.
Büyükler ya. Bunların Türkiye'de de şirketleri var.
Ha.
Benim biraz kafam, onlar çok rahat gibi duruyorlar. O ben o kadar rahat olmalılar mı veya e, gerçekten rahatlamaları için belirli bir sebeplerim var. Türkiye'de de firmalar var. Mesela onlar buradaki buradan Türkiye'ye mal sipariş ediyorlar. Türkiye'deki firmasından kendi şirkete e, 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 getiriyorlar falan filan.
Kendi şirketine mal gönderip tekrar buraya getiriyorlar ama
Yani e, hem de burada.
orada da para kazanıyorlar, burada da
Peki bunlar bunlar bu otomatik bilgi paylaşımı kapsamı içerisinde bu bir
yüzde doksan yakalanırlar.